Her seferinde susmaya çalışıyorum bu devletin özel şeylerini söylemeyeyim, devlet yıpranmasın diye. Ortalıkta devlet mi kalmış? Tuzla'ya gittiğimde ben ne gördüm biliyor musunuz? Orada devlet yoktu.
Ama eski AK Parti milletvekili ve oradaki tersanelerden birisinin sahibi olan Cengiz Kaptanoğlu da Hürriyet gazetesine manşet olan bir açıklama yaptı. E, bu olay mitlik, polislik bir olay, e, bize değil, e, MİT'e polise başvursunlar dedi. Aslında tabii Cengiz Kaptanoğlu'na e, sormak gereken soru, e, MİT'e ve polise başvurması gereken, şayet böyle bir kuşkuları varsa herhalde oradaki tersane sahipleri başta Sayın Kaptanoğlu olsa gerek.
Kendisi ne yapıyormuş orada? Ne yapıyormuş kendisi?
Tabii onu bilmiyoruz.
Kendisi niye halka bırakıyormuş, oradaki işçisini mi bırakıyor? Eğer öyle bir kuşkusu varsa o gitsin vursun savcılığa. Artık herkes üzerinden sorumluluğu atmak, gündemi değiştirmek için bu tür manipülasyonları bıraksınlar.
Tabii Sayın Sanayi Bakanı'nın da e, bu iddiayı destekler mahiyette bir açıklaması oldu.
Vallahi Sayın Sanayi Bakanı ee, haddine olmayan işlere karışıyor. Kalkıyor diyor ki bunlar yurt dışından yapılan provokasyonlar olabilir diyor. Sanayi Bakanı gerçeklere baksın. Tersaneler birinci olarak Ulaştırma Bakanı'nı ilgilendiriyor. Yönetmelikleri Ulaştırma Bakanlığı hazırlıyor, ruhsatı Ulaştırma Bakanlığı veriyor. Ulaştırma Bakanı'nı tersanede gören yok. Bu olaylarla Binali Yıldırım'ı gören yok. Hiç düşündünüz mü? A K P'liler neden bu kadar gemi işine meraklı diye. Başbakanın oğlu gemici, Binali'nin oğlu gemici Yıldırım'ın. Çok merakı var. on sekiz tane ruhsatlı tersane var bendeki, kimi yirmi üç diyor. kırk dört tane tersanenin Tuzla'da. Bunların yarısı siyasi. Birisi muhalefet milletvekili, halen bir tane daha soyadı yardımcı olan AK Parti milletvekili var Tuzla'da. Cengiz Kaptanoğlu da eski milletvekili. Nedir bu? Ne taşıyorlar bunlar? Tuzla, tersanelerde bu kadar büyük para olamaz. Bankalara bu kadar ilgi yok. Ayrıca ben konuştum birkaç tersane patronu. Bu dönem A K P hepimize milletvekili teklif etti. Üç kişi bana dedi. Neden bu ilgi?
Neden?
E demek ki bina, binane var altında, ben de bilmiyorum.
Yani
Daha yeni araştırıyorum.
hayır, sanki biliyor da söylemiyor gibisiniz.
Başbakan niye oğlu başka iş yapmıyor? Hayır hayır bilmiyorum. Bir şey var herhalde altında.
Yani bir şey mi var acaba diye soruyorsunuz.
Var herhalde. Cirosu çok aşırı bir kar var bir kere. Ee, dünyada taşımacılık arttığı için. Çok ucuz maliyet. Çünkü ölen insanların bir bedeli yok. Bana orada dolaşan bir insan dedi ki, sizin de izledi, kameramanınız vardı. Bir kısmını yayınladınız o görüntülerin.
Evet, şu anda da ekrana yansıdı.
İnsanlar dediler ki yüzlerce ölü var. Aileye para veriyorlar, aile susuyor, alıyor götürüyor, gömülüyor dediler. Tıpkı yıllar önce Pol Pot yönetiminin şeyi Kamboçya'daki gibi ölüm tarlaları, ölüm tarlaları Tuzla bir ölüm tarlasına dönmüş.
Kızıl Kmerlerin.
En son ölen işçi niye ölüyor biliyor musunuz?
Aydınlatma pahalı iş. Projektör koyacaksınız gece. Gemiler dev gemiler. Yürürken ambar kapağı var. İleride kapak takılacak. Çocukcağız oraya düşüyor yirmi beş metre. Çünkü aydınlatma yok. Aydınlatma elektrik. İnsan ucuz. Yerine yenisi var. Binlerce insan var orada. otuz beş bin işçi çalışıyor. Sendika altmış bin diyor. İki tane sendika var. Birisi yok. Dok gemi iş Türk İş'in. Böyle bir kepazelik olamaz ya. Tuzla'da şubesi yok. Aradım bulamadım. Kasımpaşa'daymış merkezleri. Bu işçiler de bazen e, tasım attırıyor. Kendi taleplerini kendileri getirsinler diye. Şimdi San- Sanayi Bakanı kalkıyor diyor ki e böyle şeyler dışarıdan olabilir. Kimi kandırıyorsun be? Sayın Zafer Çağlayan. Benim yakın dostumdu. Bu açıklamayı yaptığından beri konuşmaktan zül duyarım onunla. Artık bu kadar mı artık kendi kişiliğinizi, onurunuzu bırakıp da iktidar yalakası olacaksınız, bakansınız diye.
Hayır, şimdi burada da e, insaf sahibi olmak lazım diye düşünüyorum. Acaba e, Sayın Bakan'a ulaşan bir devlet bilgisi mi var ki böyle bir konuşma ihtiyacında hissetti kendisini?
Ya boş geçin, boş geçin bunları. Hiç konuşmaya değmez bu. Selah Tersanesi bir tersane kapatıldı peş peşe öldü diye. Bir gazeteci yazıyor, yazdı Şelale Kadak sabahta. Üstelik de iktidarın gazetesi. O sırada Van'da manda bir yerde geziyorlarmış, o da varmış. Adamın peş peşe iki tane işçi söylüyor. Geziyi kesmeye gerek duymuyor. Türkiye'de insan hayatı bu kadar ucuz. Bu hale düşüren kim bu devleti? Bu toplumu? Siyasiler, medya patronları, İstanbul burjuvazisi. Gezisini kesmiyor. Arkasından kapatıldı. O gün ben Tuzla'ya gittiğim gün görüntülerini veriyorsunuz. Benden konuşup benden gezdiler. Ben Ankara'ya dönerken montajı yetiştiremedik dediler bir kısmını. Niye dedim? İlginç bir şey oldu dedi. Sizin kameranız yayınladığınız da haberlerde ben de izledim. Gece haberlerinde. Selah Tersanesi kapatıldığı halde çalışma görmüşler. Duvarlar her yer kapalı. İçeride yüzlerce işçi iskelede çalışıyor. Devletin kapatma mührünü dinlemiyorlar ya. Bu de, devlet mi kalmış ortada? Ben Tuzla'da işçilerden biri bir tek şey istedi ya. Sen dedim bakan olsan ne yapardın? Buraya dedi bir şube açardım dedi. Devlet buraya temsilciliğini getirirdi dedi. Sendika liderine sordum DİSK'in yöneticilerinden birine. Sen dedim bir tek şey söyle, ilk ne yapardın dedim. Sadece yasaları uygulasınlar dedim. Yani dedi ben de bilmiyordum. Yasaların hepsi şey mi dedim, müsait mi? Yani yasalarda her şey var mı? Var dedi. Yasalar uygulansa bu ölümler olmaz dedi.